Kardeşim.
Nasıl yayıncısın lan sen?
Ne oldu ya?
Klima alalım şuraya ya. Adama bak, yandım ben.
Harbiden nasıl sıcak ya bugün?
Bugün var ya felaket, biliyor musun?
Kanka ne yapıyorsun?
İyi. Siz ne yapıyorsunuz?
Ha, Miramar sana bir söyleyeyim mi? Erangel diye bir şey yok ha. Erangel saçmalık. Ne adam var ne bir şey. Miramar'a bir giriyoruz abi. Turnuva maçı ya.
Ya inşallah sezon başında da öyle olur ya.
Erangel mı?
Aynen. <laughs> Sezon başında salarlar da birazcık rank kasarız. Arkadaşlar merhaba, merhaba.
Aa,
Kanka yeni bir şey bulduk.
Heh.
lan kim konuşuyor?
Tersin tamam mı? Bak tersin tersinin tersi Ersin'dir.
Araplar konuşuyor sandım ya. Aynen.
Ne?
Tersin tersinin tersi Ersin'dir.
Tersini.
Aynen. Tersin tersinin tersi. Sensin kardeşim.
Bunu çok düşündünüz mü?
Aynen Musab'la beraber bir beyin fırtınası yaptığımızda böyle bir sonuç ortaya çıktı.
Yaklaşık ne kadar sürdü?
Yaklaşık kaç dakika sürdü Musab'cığım?
Yani bir 10 saniye falan sürdü abi.
10 saniye.
Rekor kırdık 10 saniye.
10 saniyede hızlı bir
10 saniye.
Yani çok fazla düşündük.
espri ürettik.
O yüzden o rekor kırdık.
Kanka Musab'la takılmaktan benim de beyin devrelerim yanma aşamasında şu anda, bilgin olsun.
Peki neden izleyicileri de buna alet ediyorsunuz?
Kardeşim izleyiciler alıştı ya.
Musab'a mı alıştı?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ay, izleyiciler. Ben bedava konser yapıyorum, adamlar alıştı diyor ya.
Burada bedava konser yapıyormuş öyle diyor. Vay be. Kanka yayın scrim var mı ya, akşam bir scrim atalım.
Attı.
Oh my god. Yazdım bakalım. Akşam var.
Kaçta?
Oo, kaçta diyor?
Yani 1:30 olabilir ya.
Tamam iyi güzel abi güzel ya.
Nasıl 1:30 ya?
Ama ben yine bir araştırırım.
Vallahi yemek yiyorum.
Bakarım.
Sikime yayına geçiyoruz. Daha yemeği sindiremeden ya.
Vay şöyle 10 gibi. Ha 10 çok ideal bir saat.
Aynen bir
Mehmet abi nereye?
Böyle yılanlar yemek yer köşeye çekilir sindirir ya.
sorayım. Olabilir. Onda olabilir. Gireriz.
Ben de öyle olmak istiyorum ya.
<laughs>
Finale hazırlık yaparız.
Aynen. Beyler burası dolu.
Beyler iki tane ekip var, biz buraya girmeyelim.
Kasinoya iniyorum ben. Ayrılabilirsiniz.
Tamam ben de oraya iniyorum, ayrılabilirsiniz.
Kanka
Al. Memo çatıda iki tane kit var.
bize atacağın 10.000 UC vardı ya. Ersin.
Alo.
Bize atacağın 10.000 UC'yi biz şey yaptık.
Alo. Ne zaman atacağım lan?
Altında adamları.
Atıldı bile yani.
Ya.
AK'si ile M4'ünü yükselttik.
Adam yanıma geldi.
Oraya gitti. Senin 10.000 sana yazıldı kardeşim, haberin olsun.
Ha. Helal size. Helal.
Ufuk orada biri daha.
İşte yayıncı, işte adam gibi adam.
Sana 10.000 yazıldı. 10.000 UC yazıldı sana, haberin olsun.
Eyvallah Ersin abi.
Serkan adam aldı.
Geri kalan da bize yazıldı.
Info var.
Kardeşim.
Burada burada.
Klima, klima.
Gelin mi yanına?
Klima mı?
Aynen.
Yanında.
Kanka bir tane klima alsana buraya ya Ersin.
Bir üst katta daha galiba Serkan.
Oğlum ben niye zararlı çıkıyorum buradan be?
<laughs>
Direkt var mı Ufuk orada?
Ersin Memo rank kasmayacakmış söyleyeyim de yanımda söylemeyin.
Ufuk dur bekle.
Şu an hazır olmayabilir.
Silah var mı?
Var var.
Yok.
Ne? Rank kasmayı mı düşünüyor?
Yok. Ersin düşünüyor da yani. Seni çağırırım Musab ben olmazsam haberin olsun.
Ya girmiyor ki buna.
Ben ranka gelmiyorum zaten.
Bu arada net geliyorsun.
Nereye net geliyorum? Zaten ben ranklarda kötüyüm biliyorsunuz.
<laughs>
Öldü bu.
Hemen ölüyorum.
Aynen ranklarda hemen ölürsün.
Ufuk şunu al.
Olsun ya yine de idare edersin.
Yok yok. Bitti mi beyler?
Buradakiler de şey var. Build var.